Daha bit
Arkasına bakarak yürüyor derken tehdit anlamında söylemiyorum. Hani geçen yılki hurmalar sırtımı tırmalar misali. Tamam mı? Ama diyor ama Infantino yani yastığı kafaya koyduğu vakit çok rahat uykuya daldığını bir yerde açık verdik mi dediğini tahmin
daha bitmedi onun. Uyuyamaz. Uyuyamaz.
Peki Platini farklı mı hocam?
ediyorum. Tamam.
Ben ikisini aynı kefeye koyuyorum.
Hayır, Platini bu işlerde hayır hayır. hayır.
Niye?
Platin de başka yerlere oynuyor.
Platini big boss.
Onun için o çok düzgün o falan
Platini big boss.
Tamam, Big Boss da yani en azından o da aynı şekilde yaklaştı sürece.
filan değil.
Kusura bakmayın dedi. O da Sayın Başbakan'a gözünün içine baka baka söyledi. Veya siz Fenerbahçe'nin niye ceza aldığını, gönderilmediğini şampiyonlar bilmiyor musunuz?
Infantino'nun gözlerine bakıyor musun son yirmi gündür?
Görmedim, yok. <laughs>
Ha? O arada şey o Ukrayna'daki Avrupa Şampiyonası'nda arası.
Ar araştırdın mı o o İtalyan neydi onu, Infantino mu neydi?
Hocam şimdi ben burada
Hangisini diyorsun abi?
Hani uyuyam, uyuyamaz dendi. Neydi?
Infantino.
Genel Sekreter Infantino.
Ha, ha.
Genel sekreteri.
Onun ne iş yaptığını biliyor musunuz siz?
Genel Sekreter.
Bilmiyorum.
Daha öncesinde diyorsunuz değil
UEFA Genel Sekreteri ama daha
Yok yok yok.
mi?
Ö- özel işlerde, yani ticari işlerde kimlerin yetkilisi falan biliyor musunuz?
Daha önce mi?
Bunlar hepsi çıkacak. Biraz evvel bak ne güzel bir şey söyledi. Türkiye devleti bazı yerlerde gücünü gösterdi.
Ama hocam siz de kusura bakmayın da ne güzel gücünü göstermiş Türkiye. Siz de en, en azından saygı duyun. Yani Infantino o tüm samimiyetiyle söyledi onu. Ama sonra Türkiye
Hayır hayır.
Ne?
Hayır hayır hayır.
Devleti, Cumhuriyeti Devleti devreye girdi.
Orada orada başka şeyler var.
Amacına ulaştı. Yoksa normal prosedür devam etseydi çok büyük darbe gelecekti Fenerbahçe'ye.
Orada başka şeyler var hayatım. Bilmediğin başka başka şey başka şeyler var bilmediğin. Ç- çıkacak meydana bak.
Yanlış mı hocam bilmiyorum ama.
Hiçbir şey gizli kalmaz. Şimdi ben sana bir söyleyeyim. üç Temmuz'da çıktı mı Fenerbahçe'nin şeysi?
Evet.
altı Temmuz'da Hüseyin Gülerce diye bir kardeşimiz var.
Evet. Biliyorum.
Fenerbahçe'yi Ergenekon'la bağlaştırdı mı?
Yazar hemen söyleyelim bilmeyenler için değil mi? Hüseyin Gülerce
tabii Hüseyin Güler yazar.
Var, şeyde var ya.
Hatta biz de
Tamam. Hayır hayır.
İnternette var.
biz, bizim kanalımızda da
Tanımayanlar için söylüyorum.
Tabii.
program yapmış değerli bir
Tabii. Tabii. O
İnter,
gazetecidir, yazar.
anlamda.
internette var. Ben çıktım.
Şamil Tayyar da mesela e, Ergenekon bağlantısı oldu.
Efendim?
Milletvekili kendisi.
Evet.
AK Parti hükümetinde milletvekili yani o da e, zaman zaman bu tür açıklamalar yapmıştır.
Tamam. Ben ben kendisine kendisine münafık dedim. Tamam mı? Hatta Fenerbahçe Kongresi'nde cemaati temsil ediyor. Cemaati daha evvelden İhsan Kalkavan teslim ediyordu Türkiye'de. Ben cemaate plana şeysine karşı değilim. İhsan Kalkavan kimseyle kavga etti mi Allah aşkına? Ben sana soruyorum. Herkes de dosttur, herkes de sevişir. Böyle bir yazı yazılır mı? Münafık dedim. Senelerce, bir sene sonra kendi Ahmet Hakan çıktı. Fitneciler dediler birbirlerine. Fitneci ile münafık paralel değil midir? Kur'an-ı Kerim'de yüz on üç tane sure var. Hepsini takip ediyorum ben. Beni dava etti. Fethullah Gülen'le benim bir şeyim yok. Benden on bin lira şey istiyor. Tazminat istiyor Fethullah Gülen. Tazminat davası. Ha. Kur'an'ı koyacağım önlerine. Allah'ın izniyle. Şimdi böyle şeyler, hele Müslümanlığa inanmış bir insanın böyle şeyler yapması, bakın Kur'an'da münafıklığa giriyor.
Ergenekon'la Fenerbahçe'nin ne alakası var kardeşim ya?
Ama o da büyük bir ihtimalle Sayın Hüseyin Gülerce de hani te, programımıza da bağlanabilir.
Ne?
Belki böyle bir istihbarat almıştır.
Bir dakika abi, abi bak Ergenekoncu'yla Erge, bak yazılan yazılarda gerek Şamil e, Tayyar'ın gerek e, Hüseyin Gülerce'nin yazılarını okun.
Böyle bir fikrini ortaya koymuş olabilir ve net değil bir bağlantı. Evet.
O da Fenerbahçe ile Ergenekon bağlantısı kurmuyor. Kurmuyor. Aziz Yıldırım ve birkaç arkadaşıyla Ergenekon bağlantısı kuruyor. Bu doğrudur değildir. Ben bilmem. Yalnız şu var. İlk zamanlar operasyon yapıldığı vakit insanlar dediler ki bunun silah ihalelerindeki Aziz Yıldırım'la karşısındaki grubun menfaat çatışmasının tezahürüdür dediler. Arkasından enerji ihaleleri dediler. Arkasından Sayın Aziz Yıldırım bayram değil seyran değil. Birden Fenerbahçe'ye operasyon yapılıyor dedi. Peki operasyonu yapan kim diye sordular. Hani Galatasaray olsa mantıklı. Hani içerideki muhalefet grubu olsa işte Saadettin Saranlar, şunlar bunlar mantıklı oturuyor. Cemaat dedi. Şimdi arkasından üç beş gün önce ben tatildeyken okudum. Ertuğrul Özkök'ü bir açıklaması var. Sonra yalanlandı.
Zaten bu
Ne diyor Ertuğrul Özkök? Şimdi burada bir sıkıntı şu. Ertuğrul Özkök feleğin çemberinden dümbelek çalarak geçmiş bir gazetecidir. Doğru mu? Doğru. Yaşı altmış. Çok uzun yıllar Türkiye'nin en önemli gazetesinde genel yayın yönetmenliği yapmış. Manipülasyonun da kralını bilir. Edebiyatın da kralını bilir. Okum derken de başka bir şey dememek gerektiğini çok iyi bilir, deneyimiyle bilir. Aziz Yıldırım cezaevinden tahliye olduktan sonra ertesi gün sabah kahvaltısı ettim diyor. Güzel. Tek başıma da olsan savaşacağım. Kimle? Söyleyin kimle savaşacağını. Bunu bak söylemiyorum. Bunu Aziz Yıldırım da söylemedi. Çünkü söyledi, yalanladı bunu resmi sitede.
Evet.
Fethullah Gülen. Peki Fethullah Gülen kim? Hiç tanımam hayatımda. Sizin kadar tanırım. Canlı olarak. Şimdi burada bakın. Aziz Yıldırım bunu söylediyse problem büyük. Ama söylemediği açık. Aziz Yıldırım bunu söylemedim diyor resmi sitede. Aziz Yıldırım bunu söylemediği halde Ertuğrul Özkök bunu yazıyorsa bunun adama ne demektir biliyor musun? Cemaatle Fenerbahçe'nin on beş yirmi milyon başkanın başkanlığında mağdur diye düşünülen başkanın başkanlığında toplanmış insanı karşı karşıya getirmektir. Cemaatle Fenerbahçe'yi karşı karşıya getiren Aziz Yıldırım değilse, Aziz Yıldırım'sa olay çok tehlikeli, çok büyük. Ama Ertuğrul Özkök'se olay daha da vahim. Çünkü onu otomatikman buraya bir Ergenekon bağlantısı sirayet ediyor. Bugün cemaatin Türkiye'de en fazla halkla karşı karşıya gelmesini isteyen, cemaatle yargı polis ilişkisinin sürekli insanlarda algı yaratıp kavgayı buraya getirmek isteyen zihniyetin adı nedir Türkiye'de? Ergenekon'dur. Demek ki bir operasyon var. Bu operasyon maalesef üç gün önce Hürriyet Gazetesi sabah kahvaltı ederken gördüm.
Ha bunu demiş olsa Aziz Bey için problem. Ertuğrul Özkök kardeşim bana deneni ben yazdım. O zaman problem yok. Ertuğrul Özkök böyle iddialı bir şeyi yazıyor. Türkiye ne oluyor diyor. Arkasından Aziz Başkan bunu yalanlıyor ki ben Aziz Başkan'ın bunu söylemediğini düşünüyorum.
Ama Ertuğrul Özkök de diyor ki bana denilenleri yazıyorum.
Ha şimdi ama ikisinden biri yalancı.
İkisi de ne?
Şimdi bak o da kötü. Eğer Ertuğrul Özkök ve Aziz Yıldırım'dan ikisinden biri düz mantık, Aristo mantığı içinde yalancıysa olay çok vahim. İki, manipülasyon.
Ertuğrul Özkök kendisini yalanlamadığını söyledi bir de hocam.
Bir dakika. Eğer olayda manipülasyon varsa cemaatin lideri, cemaatin hocası Fethullah Gülen'le sen yirmi milyon Fenerbahçe'yi mağdur Fenerbahçe Başkanı'nın ilk sevinçli gününde bunu Fenerbahçe'nin önüne Fethullah Gülen ismini yem diye atıyorsan o zaman sen çok ciddi anlamda manipülatörsün. Bu manipülasyon kime yarar? Cemaatle yirmi milyon kişiyi karşı karşıya getirmek Ergenekoncu zihniyete yarar. Üstelik bir de bunun yanında böyle ekstra söylemler var. Atatürk'ün takımı, laikliğin son kalesi. O zaman biz şeriatçı mıyız kardeşim? Biz laik değil miyiz? Biz bilmem ne çocuğu muyuz? Yani ne demek sen bunu nasıl söyleyebilirsin? Bunu söylediler kardeşim.
Evet, en çok
Laikliğin son en çok bana bu koyuyor. Yani siz laiksiniz, biz değiliz. Laikliğin kalesi. Yani Fenerbahçe yanlış yaptır dedik bak biz laikliğe ihanet ediyoruz. Mustafa Kemal'e ihanet ediyoruz. E ne oluyor? Biz gerici mi oluyoruz? Şeriatçı mı oluyoruz? Şimdi onlar çıkıyor. Şimdi bunu, bütün bu operasyonu alt alta koyduğum vakit Sayın Hüseyin Gülerce'nin ve Şamil Tayyar'ın da iddialarını çok fazla o gün abi böyle münafık falan fitçeci demeyin. Orta bak nelere geldi olay.
evet.
O zaman peki o eğer onlar münafıksa Ertuğrul Özkök ne o gün abi?
Sen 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 Hüseyin Gülerci'yi ne zamandır tanıyorsun?
Ben hayatımda iki defa bu programa girer çıkarken ayaküstü tanıştım. Ama ben severim ve sayarım.
Ben ben ANAP'ta çalıştım. Ben ANAP'ın kurucusuyum. Ben Hüseyin Gülerci'yi oradan tanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir laf söylemesi hem İngilizce yazıyor Today zamanda hem şey. Ben de deliller elimde benim. Ben delilsiz konuşmam hayatta hiçbir zaman. Anlatabiliyor muyum?
Peki o gün abi siz bu lafları nasıl kullanıyorsunuz?
Ben
Düşünün bir Fenerbahçeli abi olarak.
evet.
Sayın Başkan tarafından bu bir cemaat operasyonudur. Fenerbahçe ele geçirilmeye çalışıyor. Fenerbahçe laikliğin kalesidir. Fenerbahçe Atatürk'ün takımıdır gibi. Bunun kontralarını düşündüğü vakit insanları rahatsız edecek bu. Bu konuşmanı nasıl buluyorsun?
Bak şimdi.
Eski bir siyasetçi, eski bir futbolcu olarak.
Bak bak şimdi ben ben sana şunu söyleyeyim. Bu memleketin birlik beraberliği her zaman söylüyorum ihtiyacı var. Bu memleketi tek parti iktidarı daima daha iyi yönetir. Kim olursa olsun. Tamam mı? Eğer koalisyona giderse Türkiye kaç defa gittiyse gördünüz bir bataklığa girdik, çıkamadık içinden. O bakımdan eğer tek parti iktidarı olduğu sürece bu memleket daha iyi yönetilir ve bugün AK Parti iktidarı Belediyeleri, şeyleri yaptıkları hizmetle bunu gösteriyorlar. Mesela AK Parti'de bir tane bakan var, Ulaştırma Bakanı. Bu böyle bir tarihe gelmedi böyle bir bakan. Bunlar tabii Binali Yıldırım.
Binali Yıldırım.
Neden? Hava yolları nereye geldi, demir yolları nereye geldi? Şimdi bazı şeyleri, bazı şeyleri, gerçekleri konuşmamız lazım. Siyasetin içinde gerçekleri konuşmazsak işte görüyorsunuz bugün. Yok Suriye'de bilmem ne vurmuş, yok öbürkü bilmem ne yapmış. Ya ne yapacaksın Suriye beni vurduysa? Yumruk olacaksın. Yumruk ol ki gücünü göster. Anlatabiliyor muyum? İşte futbol da buna geliyor. Futbolda da yumruk olmamız lazım. Neden? Çünkü futboldan kaç kişi ekmek yiyor biliyor musun Ahmet? üç milyon kişi.
Doğrudur.
Bak ben yetmiş dört yaşındayım. Yeni Şafak gazetesinden. Anladın mı? Aldığım aylıkla geçiniyorum. Ben bunu her yerde söylüyorum. Bana Yeni Şafak gazetesinin şeysinde dediler ki Aziz Yıldırım'ın şeysi geldi. Ee, avukatı geldi dediler. Toplantı var. Şey. Ben de döndüm bir milyon dolar yatırdı bankaya hesaba. Ne yapayım avukatlık yapmasam. Anladın mı? Kim söyleyenler? Bazı arkadaşlar. Ben sonunda da dedim ki ben altı senedir bu patronun sayesinde geçiniyorum ve sağlıyorum dedim.
O gün abi şu laf doğru mu sence? Yani şu laf doğru mu?
Efendim?
Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur.
Bak hayatım.
Yani bu, ya sen bu lafı doğru bir laf olarak mı görüyorsun?
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Amerika'da seksen sekiz millet var. seksen sekiz milleti milli marşlar çalındıktan sonra şöyle kalbine koyar. Güzel Amerika, canım Amerika. Karnımı doyuran Amerika, sana şükürler olsun diye şarkı söyler. Kim olursa olsun, Laz, Çerkez bilmem ne. Bunlar Türkiye'nin
Yani bunu devam olarak kullanırız da mesela biz de şöyle diyoruz.
şeysidir.
Trabzon'un Trabzon'undan, Türk'ün de Türk'ten başka dostu yoktur falan diyoruz ama bunlar doğru değil. Peki şimdi diyorsun ki abi bir birlik olalım falan ama Fenerbahçe ben Cumhuriyet'im benim benden başka dostum yoktur diyor.
Değil. Ya, ya onlar.
Ya böyle bir şey olur mu? Niye senin dostun ya?
O,
Şimdi hiç aynaya bakıp da ya biz de bir hata var mıdır kardeşim? Yani niye hep böyle falan diye niye düşünmüyor yani?
Hele Atatürkçülük üzerine hoca o
bak, bak şimdi.
Yani hep mi onlar haklı
gün abi
Bak şimdi,
yani?
özellikle Atatürkçülük üzerindeki yaklaşımları, dışlamaları yani Fenerbahçe ile ilgili eleştiri getirenleri bir Atatürk düşmanı gibi görmeleri veyahut da Atatürkçülüğü Fenerbahçe'nin kapsamında görmeleri inanılmaz derecede rahatsız ediyor kamuoyunu da, beni de,
bak şimdi içerideki
Ya cemaatin tek ele geçirmediği, cemaatin tek ele geçirmediği kulübüz diyor.
başkalarını da. Hepimiz yani en azından bizler de Atatürk, Atatürkçü.
Şimdi ben bir Trabzonspor olarak soruyorum ya. Ya cemaat bizi nasıl ele geçirdi yani?
Yani bu deyiminle diğerlerini bilmem. Yani Trabzonspor var.
Kim diyor ama bunu? Kim diyor?
Ya Aziz Bey diyor. Ele geçirme.
Diyor.
Son kaleyiz diyor da kon kaleyiz. Ya sen bizi nasıl ele geçirdin ki onu geçireceksin yani?
Mesela laikliğin son kalesi ne demek abi?
Yani böyle bir şey olur mu? Yani bir şey söylediği zaman öbür taraf mecburen ayağa kalkıyor.
Doğan abi, laikliğin son kalesi ne demek abi?
La, laiklik nedir abi?
Cemaati tek ele geçirmedi bir kulüp diyor yani.
Abi bak, laikliğin son kalesi Fenerbahçe lafı dediğin an Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Cilospor, Hakkari Spor falan sıkıntılı takımlar.
Böyle bir şey var mı ya? Ya olur mu canım ya? Ne alakası var ya? Yani öbür taraftan hepsi ele geçirilmiş.
Artı biz bunu eleştiriyorsak demek ki biz laiklik düşmanı insanlar olarak algılıyoruz. Şimdi bunun adı psikolojik harp. İşte bunun için zaten Ergenekoncu yaklaşımı yapıldı. Maalesef ve maalesef şike sürecinde Fenerbahçe'nin özellikle başkan nezdinde ve bazı önemli kanaat önderlerinin yaptığı savunmalar tamamıyla laiklik, Atatürk, Cumhuriyet ve kendilerine operasyon yapılıyor üzerine kuruluyor. E ben bu söylemleri daha önce başka davalardan da hatırlıyorum. Başka davalarda böyle bir şey olmasının kendi içinde bir mantığı var. Yani askere belki bir rövanştır. elli senenin hesabını soran bir zihniyet belki paşalar alıyor. Bunun kendi içinde belki bir mantığı olabilir de. Yani bir cemaatin, bir adamın işi gücü yok da. Ya istesen de eline geçiremezsin Fenerbahçe'yi ya.
Ahmet Hoca. Hocam.
Ya Trabzon'u eline geçirebilir misin kardeşim?
Ya nereye geçireceksin ya? Ben, ben kendimden beni nasıl ele geçireceğiz canım yani laf mı? Dezenformasyon yapıyorlar Fenerbahçeli medya şeyleri ve kendi taraftarına haksızlık yapıyorlar. Avrupa kararı açıklandı. Fenerbahçe'nin ismi geçmedi ama dipnotu okumadılar. Bastılar Avrupa'ya gidiyoruz bilmem ne. Daha bu iş bitmedi. Bittiği zaman e, Sayın e, Aziz Yıldırım ve diğerleri tahliye oldular ama cezaları okumadılar. Hemen koştu bir tanesi televizyonun karşısına, tahliye oldu, tahliye oldu. E, cezalar ya onu bekleyemedim dedi. Arkadan yani dezenformasyon yapıp olayları Fenerbahçe taraftarını da umutlandırdıktan sonra gelen şeylere yazık ediyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Böyle Fenerbahçelilik olmaz. Birinci aşamaya geçtik ama daha henüz bitmedi demeleri lazım. Bugün ceza çıktı ama daha Yargıtay'ı bekledim dedi ki lehlerine olanları anlatıyorsun. Ama bu yüzmeyin ya bu Fenerbahçe taraftarına. Ya verilen kararların hiçbirinin daha bir gelmedi.
Ama genel taraftar değil bunu söyleyen bazıları.
Şeyler yani basını söylüyorum, basını. Ya okuyan insanları, evet başkanımız tahliye oldu evinde. E, tahliye oldu ama nasıl tahliye oldu?
Serdar kaç kaç sene kaç senedir basının içindesin Allah aşkına ya?
Bunun devamı var yani. Abi yani işte üç beş senedir yazıyorum ama herkes arkadaşımız.
Ha, ha ben ben seksen dokuzdan beri bak seksen dokuzdan beri basının içindeyim Allah aşkına ya.
Senin anlattığın doksan altı seneyi biliyorum.
Bütün zaten suç basından geliyor. Yapmayın ya.
O gün abi bir
Yapma hocam, sen de bunu yapma.
Yok ya,
Gözünü
transfer bir transfer
yok ya
seveyim abi.
haberi var.
Ortada şike kararları var hocam.
basından geliyor. Bak.
Mahkeme kararı var.
Bir transfer haberi var,
Hangisi?
İşte şimdi mahkeme kararları var.
onunla girelim.
Onu
Verilmiş.
Ya ondan onu karıştırıyorsun sen. Ben başka şey
sadece onu demiyor ya.
Neyi hocam?